Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PKXD oynuyoruz. Böyle oyun videoları ilk defa çekiyorum. Bunun devamını gelmek istiyorsanız şimdiden kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi nasıl bir şey yapacağız diyorsanız onu hemen anlatayım. Şu şekilde bir günlük vlog yapacağız. Ama şu şekilde şu an akşam olduğuna bakmayın, biz onu sabah diye düşüneceğiz. Öyle yapacağız. Şimdi kızımız ilk başta hemen bir evinde uyusun, değil mi? Uyuduktan sonra kızımız evine geldi şimdi. Şöyle, ay bu göz bizi mi takip ediyor? Etmiyormuş. Şimdi uyuyacak ilk başta ya. O yüzden petini de yatırması gerekiyor. Hemen petini de yatırsın. Oy başım döndü bir. Hemen kendisi de yatsın, uyansın, kahvaltısını yapsın. Sonra sürpriz size. Birazcık uyusun. Şöyle. Piş piş piş. Uyuyor şimdi. Bence artık uyansın. Burada da böyle vantilatörü var, ona esiyor. Çok güzel. Şimdi yemek kahvaltıya gidiyor ama önce petine de yemek versin, değil mi? Hayvanına da yemek versin. Adı Loria. Loria. <laughs> Şöyle dur bir mamasını yesin. Sonra biz de mamamızı yiyelim. Mamamızı. Hemen önce bir su içsin. Tamam, şimdi burada bizim kahvaltılık şeylerimiz vardı. Bu. Bundan alsın. Oturuyor. Tamam. İçsin bakalım. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir de sabah ne yiyebilir sizce? Havuç yesin. Ay pardon. Tamam. Şimdi başka ne yesin? Daha doymamıştır yani, daha sabah sabah. Bu kadar mı yenilir ya? Elma mı yesin? Kek yesin bir de. Bununla artık doyar. Çünkü zaten az yemesi gerekiyor. Şimdi hemen giyineceğiz. Bunun petik kaçmasın diye bu da. Banyoya girmek istiyormuş. Hemen seni banyoya sokalım. Ay ne ara? Daha banyoya bile girmedi. Tamam. Şimdi ben giyinelim. Nereye gidecek sizce böyle sportif bir şeyle, kıyafetle? Nereye gidecek sizce? Hemen yorumlara yazın bu arada. Spora gidecek tabii ki ama bunda petini alamaz tabii ki. Onu evde bırakacak şimdi.
Evde ay, köpek balığını aldık yani. Böyle hazırdan benim petlerimin ismini koydum. Onları böyle biraz şey yapacağız. Hemen evinden ayrılıyor şöyle. Merdivenlerinde insin. Evet. Ay gidemedi. Tamam. Gitsin o. Ay çıktık hemen. Burada bana like atarsanız çok mutlu olurum. Bir de benimle arkadaş da olabilirsiniz. Çünkü ben aktif arkadaş çok severim. Ve onunla oyun oynuyorum. Video çekmesem de mesela. O yüzden yorumlara yazabilirsiniz. Şu QQ işte şeyinizde, numaranızda yazın. QQ. Adınızda yazın. Aynı büyük harfleri de dikkat edin. Sonra ben size arkadaş olayım, istek atayım. Ay koşacaktı. Baştan <laughs> başlayalım. Tamam. Yürümesin, koşsun değil mi? Koşsun, koşsun, koşsun. Şu nereye kadar gidelim? Nereye kadar? Ay biri bir şeyin üstüne biniyor. Pardon. Şimdi pet takas yerine de gideceğiz bu arada. Şöyle bir tur atsın şu yuvarlak yerde. Sonra eve gitsin, petini alsın falan filan. Hop. Evine gittiğinde o zaman Tamam, şimdi geldik. Evindeyiz. Petini alsın, üstünü de değiştirsin değil mi? Pet takas yerine böyle güzel kıyafetle gitsin bence. Sizinle birlikte de bir gün kıyafet yapacağız. Yani bir insan tasarlayacağız. Ten rengine kadar, ayakkabısına, aksesuarına kadar. Hepsini birlikte yapacağız. Petini alsın ilk başta değil mi? Ay pardon ya. Ay arkadaşlara girdim. O herkes aktif bugün. Nedense. Şimdi hangisini alalım? Pet takas yerine gideceğiz. O yüzden güzel olmalı ve benim Norom var arkadaşlar. Bunu götüreceğim. Bunun herkes arkadaş işte pet takas isteği atar diyecektim. Burada hemen <laughs> üstümüzü değiştirelim diyor. Hemen bir pet takas yerine ne giysek? Bunu mu giysek? Dur daha burada giyinme odasına gitmeden, çok uzun giyinme odası yani, yakıncacık da hemen olsaydı daha iyi olurdu. Pet takas yerine bence böyle mi gidelim? Bu spor aslında unutmuşum. İki tane yapmışım. Bence bu da benim gizlice birini takip ediyorum aslında.
İşte şakasına takip ediyorum böyle. Arkasından gizli gizli gidiyorum böyle. Onun nereye gittiğini takip ediyorum falan. Çok güzel oluyor. İsterseniz bunu çekebilirim. Bunu da yorumlara belirtmeyi unutmayın. Bence bunu giyelim. Ve artık pet takas yerimize girelim. Kızım çıkamadı. O zaman orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim. Pardon. Çok özür dilerim. Şöyle insanlara video oyunu oynadığımızı söyleyeceğiz. Bakalım inanacaklar mı? Şöyle çok özür dilerim. Telefon elime geliyor. Gerçek hayatta video oyunu diyelim. Video oyunu. Bakalım insana inanacak mı diyecektim de çok az kişi var. Bugün bir ayıcık satın almayı deneyeceğim. Evet, kabul ettim. Şöyle hemen diyorum. Gerçek hayatta dedim, görmüyorsunuz. Heh, tamam. Gerçek hayatta video oyunu dedim, bakalım inanacaklar mı? Ayıcık isteyeceğim şimdi ondan. Ayıcık. Tamam. Bir küçücük ayıcık varmış diyelim, bakalım inanacak mı? Çünkü gerçekten video çekiyorum. Elvinmişim. Bana hiç cevap vermiyor. Ben de çıktım yani. Arkadaşlarımızla buluşup bir yere gidelim mi? Çünkü burada çok az kişi var. Hadi kabul edelim. Kabul. <laughs> Kabul edelim. Ha, Trix'miş, çok beğendim. Hangi sadık tiki? Ay bende yok ki. Binek tiki istiyormuş. Ben yazalım. Bende yok. Hangi sadık dostu istiyorsun diyelim bakalım. Hangi sadık dostu istiyorsun? Gerçek hayatta video oyunu. Bende yok. Fluff istiyor, bende yok. Play istiyor, bende yok. <laughs> Ya ben de Nora var ama onu asla vermem. Çünkü doğum günü tarihimle aynı. Bende yok diyeceğim. Bende yok. <laughs> Ay. <laughs> Nora ben veremem yani. Çok değerli. Ay bir de binekmiş ya. Çok beğendim. Başka başka. Başka. Şöyle pardon, çok özür dilerim. Daha alışamadım buna. Kameranın şöyle olmasına. Başka bir dünya. Hangi sağlık dostu istiyorsun? Efsanevi. Tamam.
Hemen okeyleyelim. Efsanevi bir ev hayvanı. Ev hayvanı tek boynuzlu siyah at bir. Minikim çok tatlı değil mi ama bunu veremem yani. Vereyim mi? Trix'e değer bu arada. Bunu da verdim. Binek. Ama benim binek sadece Noron var. Binek yok ki. Pardon. Bende yok binek. Yok. Niye? Niye? Bu oyuncu. Niye istemedin? Bana yorumlara yaz lütfen. Tamam. Partici Doğan. Balıkçıl köpek. Balçıklı köpek. Balıkçıl köpek. Ama uydu bu arada. Trix. Bende yok. Trix neydi? Unuttum bile. Neyse biz çıkalım. Evimize gidelim birazcık. Şey yapalım. Denizde yüzelim değil mi? Balık da tutalım. Olur mu? Bence olur değil mi? Sana da uyar. Tamam o zaman birazcık denize gidelim. Ama dur, geliştirmem gereken belki pet olabilir. Baykuşum. Çok güzel. Devam ettiriyorum. Çok özür dilerim. Tamam şimdi devam ediyoruz. Petimize baktık. Ay bu arkadaş beni bırakmıyor. Sürekli yanıma geliyor. Ve hiç konuşmuyordu biliyor musunuz? Trix'i var. Trix'i var. Ben istiyorum. Ben de istiyorum. Ama Norom'u görmesin. Neyse zaten istemedim. Neden istemedim ben de bilmiyorum. Norom'u belki verebilirdim yani. Çok değerli bir şeyimi de verebilirdim mesela. Hemen hiç eve gidip uğraşmak istemiyorum. O yüzden burada hemen bir oldu. Sabah olmuş pardon. Güzel. Biz de şu admin ve Nimda'nın yanında balık tutalım bakalım. Bakalım tutabilecek miyiz? Nasıl bir balık tutacağız? Nasıl bir balık tutacağız sizce? Yorumlara onu da yazın. Evet bekliyoruz. Niye? 3, 2, 1 demesi gerekiyordu. Tamam diyor. Çok geç diyor. Hop. Bunu hala çözemedim ben. Yeşil kısmı gelince mi balık tutuyor? Anlamadım. Burada balık tutması gerekiyor. Yeşil kısmı gelince herhalde. Ama yeşil olmuyor işte. Bu da soru. Tutayım mı artık? Hadi tut. Balık da ilerlemiyor. Bak ilerlemiyor deyince ilerliyor. Tamam hadi. Hadi. Artık tutmuş olacağım. Evet. <gasps> Deniz yıldızımı ilk defa 72 santimetreymiş. İnanamıyorum. Çok güzeldi. Bir de denize girelim değil mi? Şöyle Norumuz da girmek istiyormuş. Ona da hemen şöyle bir gözlük. Bunu takalım. Ay çok büyük geldi. Bence bunu takalım. Nefes de alabilirsin değil mi? Ay pardon. Şimdi ay. Ay dur ya. Daha sevmiyorum. Şey yapmadan önce seviyorum.
Hemen mayomuzu da giyelim. Benimkiyle aynı olurdu eğer o gözlüğü taksaydı. Şimdi şuradan atlayalım bence. Ne diyorsunuz? 3. Dur. Gerçek. Heh, tamam. 3 2 1. Atlıyoruz. Hop. Dalmış gibi olsun. Heh, tamam. Hop. Ah, Noram niye girmiyorsun? Gel. Gir. Girdi herhalde. Hop. Çok eğlenceli. Şimdi göle girelim mi? Ay, şu çiçeğin üstüne çıkalım değil mi? Aa, balık. Kocaman balık gördüm. Çok güzel. Burada bir fotoğraf çekelim mi? Burada çok fotoğraf çektim. Şu kaydıraktan kayalım. Bir çıkalım artık. Tamam. Şimdi girelim. Ve artık akşam oldu. Bizim kafamızda akşam oldu. Eve gidip akşam yemeğimizi yiyip bence artık yatalım. Arkadaşlarımızı davet edip sinema partisi yapacağız ama o da öbür videoda. Onu da istiyorsanız yoruma yazın lütfen. İstemiyorsanız çekmeyeyim. Yoksa aklımda başka bir şey daha var. Şimdi artık şöyle ıslak ıslak gidiyorum. Şimdi eve gidelim. Hop. Hop. Bir de evimize gidelim. Evet, şimdi evimize geldik. Hemen bir üstümüzü, ay pardon, pıt diye değiştirelim mi? Pıt. 3, 2, 1. Evet, şimdi pıt diye değiştirdim. Tabii ki oraya gitmeye üşendim arkadaşlar. Yani oraya gideceksin de giyineceksin de petini de toparlayacaksın da. Şimdi akşam yemeğine gidiyoruz. Gitmiyoruz. Direkt akşam yemeği yiyoruz. Tabii ki de hamburger. Pizzacıya da gidebilirdik bir arkadaşımla birlikte. Olur. Bir sonraki videoda siz istek atarsanız bana. Şöyle göstereyim ben de. Buradan bana da atabilirsiniz. Ben isteğinizi, herkesin isteğini kabul ediyorum. Çünkü arkadaşımın olmasını istiyorum yani. Şöyle. Bakın herkes online yazıyor mesela. Çok güzel. İstediğim zaman herkesin yanına gidebiliyorum. Dur. Şimdi birazcık pizza susamıştık. O yüzden pizza yiyelim. Öyle gitmez yani kuru kuru. Değil mi? Bir de bundan içelim. Hadi. Tamam oldu. Şimdi petimi artık yatıracağım.
Artık uyku moduna geçsin değil mi? Ama önce bir az burnu her yeri kurumuştur. O yüzden bir su içsin değil mi? İçsin. Ay ne kadar küçüldü bir anda. Tamam yeter bu kadar. Uyu bakalım, sonra biz de uyuyalım, artık yoruldum. Şimdi birazcık televizyon izleyelim. Kaplumbağa izlemeyelim. Sosis izleyelim. Evet, bunu izleyelim. Birazcık mayışsın. Mayıştığında görüşürüz. Uykusu gelmiş. <laughs> Hemen yatalım. Sen uyumuyor muydun ya? Hı, tamam. Hop çıktık. O son anda. Hemen şıp diye hop diye uyuyalım. Daha uykusu yok gibi. O yüzden birazcık da buna şey yapalım değil mi? Birazcık dans etsin ama hiç... Ha. Neydi unuttum. Hayali. Hali yok, evet. Bu kadardı. Evet arkadaşlar. Bu kadardı. Benim kızım da uyudu zaten. Videomu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Neden bildirimleri açıyorsunuz biliyor musunuz? Çünkü eğer bundan başka daha güzel, daha eğlenceli bir video için ilk siz haberdar olursunuz. Kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.